Serdar Aybüke'yi yürüdü mü? Yürümedi. Ben hiç böyle bir şeye şahit olmadım. Aybüke Sedat'tan hoşlanıyor mu? Ben de böyle olduğunu düşünüyorum. Yani siz zaten bunu istediğiniz için, halk bunu istediği için zaten olacak. Anladınız mı? Programda en popüler isim kimse, en popüler kız kimse o onunla olacak. Bu böyle yani. Her şey açık ve net belli. Halk kimi istiyorsa ya da kim daha çok seviliyorsa, kimle kim eşleştiriliyorsa, kimle kimin fanları çoğalıyorsa o kişiyle o kişi oluyor. Bu. Bunu gördükçe insanlar yani gerçek ilişki de yaşayamıyor. Sen örnek veriyorum başka bir kişiyle olmak istiyorsun. O kişi de seninle olmak istiyor ama program sana bununla olamazsın diyor. Olamazsın. Seni onunla kırmızı odaya çıkarmıyor ki. Sen onunla çıkmak istiyorsun ama çıkarmıyor. Aytol gerçek mi diye soruyorsunuz. Yani burada ben şimdi gerçekten bu konuyla alakalı yorum yapmak istemiyorum. Ama sürekli Aybüke mesela Sedat'a bir böyle bir laf sokuyor, bir şeyler. İşte isteseydim onu çağırırdım diyor. Sonra zaten onu kendi isteğiyle çağırdığı çıkıyor. Yani biz böyle bir Sedat'a da böyle bir yanlıyor, anladınız mı? Kıza ilk başta iyi davrandı Elif'e, e, Aybüke. Sedat da kötü oldu. Yani Sedat da meçleştikten sonra, tanıma yoluna gittikten sonra bir anda kıza kötü davranmaya, kötü konuşmaya başladı yani. Düşmanlık yapmaya çalıştı kendince. Pozitif oyları onlar belirliyor ya. Ve ben bildiğiniz harcanmış oldum orada. Gün gelir birisi de sizin programınızı harcar. Yani böyle mi olması gerekiyor? Zaten RTÜK falan devreye girdi yani, çok sürmez. Kaç bölüm önde? İşte ben bir haftadır gitmiyorum. Biz iki buçuk saati görüyoruz. Evet aynen. Siz beş saat çekiliyor, iki buçuk saati koyuluyor. Siz o kadarını görüyorsunuz. Günde kaç bölüm çekiliyor? Ya bunun cevabını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bana sormayın. Zaten başım derdimden aşkın. Sonra burada bir şeyi... Yani bakın ben burada büyük bir riske girip bu yayını açtım. Hani bunun bir bilincinde olun bu arada. Gerçekten çok büyük bir riske girip yani tazminat davası açılmasına, açılabilecek olmasına rağmen ben bu yayını açıyorum. Yani karşımdaki taraf gerçekten güçlü bir taraf.
Arkadaşlar yanındayız falan diyorsunuz, eyvallah da ne bir hashtag'te gördüm kendi adımı Twitter'da ne bir yerde. Yani burada konu bu da değil. Arkamdasınız. Gerçekten bunu bildirin yani bana, göreyim, ben bunu göremiyorum. Zaten siz benim arkamda olsaydınız bugün bu sorunları yaşamazdım yani yukarıdaki insanlarla. Benim evime telefonlarım gelinip alındı. Yayın açmayayım diye. Bunlara rağmen kaç para, elli altmış bin lira para harcayıp da tekrardan bir telefon aldım. Ne yapmanı söylediler diyor abi. Her şeyi yapmamı söylediler yani. Ne diyeyim ben burada? Orada gördüğünüz kişi ben değilim yani. Görüntü olarak benim sadece. Zaten RTÜK falan devreye girdi yani, çok sürmez. Hepimiz YouTube'a da yazalım Furkan yanındayız. Teşekkür ederim. Bunu bence yapım ekibine yazın arkadaşlar. Hata yapıyorsun Furkan yazmış. Ben en büyük hatamı o programa katılarak yaptım. Gerçekten. Ben zaten dışarıda yani saygı gören, düzgün kendi halinde bir insandım. Belli bir kitleye hitap eden. Ama katıldıktan sonra daha böyle kendimden, karakterimden taviz verdim programda. Öyle olması gerekti. Öyle yapıldı. <clears throat> Yani arkadaşlar o kadar şeyler dönüyor ki sizin izlediğinizde bize e, yansıtılan şeyler çok farklı şeyler. Yani ben içine girdim, gördüm. Benim amacım bunları deşifre etmek değil. Ben sonuçta oradan e, yani illaki bir zaman geçirdim. Oradaki insanlarla bir hukukum oldu. Hepsiyle aram iyiydi. Yani son zamanlarda kötü olsa da gerçekten iyi insanlar. Lakin beni hedef seçmeleri, beni bu şekilde kullanmaları benim çok zoruma gitti. Niye siz Erhan'ın bir çetenin içinde, yani suçlu, anladınız mı? Bir çetenin içine girmiş bir adamı programa alıp yarıştırabiliyorsunuz. Bu bir hiçbir şekilde sorun olmuyor. Ne bir diskalifiyesi oluyor. Çıkıyor adam başka bir kızla görüşmeye gidiyor. Fotoğrafı çekiliyor. Bunu kuzeni diyor. Kuzeni dedi diye kuzeni oluyor. Bu gerçekten kuzeni mi? Niye araştırılmıyor? Yani birçok şey var. Birçok şey var. Normalde küfür etmek yasak. Ama programda kayıda girmeyen, yani bölümlere koyulmayan bir sürü küfürler ediliyor insanlar, oradaki yarışmacılar kavga esnasında ya da tartışma esnasında. Bunun da bir sarı kart olması gerekiyor. Ama karşı taraf küfür edince başrolse, yani çok popüler bir yarışmacıysa bu hiçbir sorun olmuyor. Ama örnek veriyorum, X birisi birine bir şey dediği zaman gündeme geliyor. Ceza alıyor, sarı kart alıyor.
Ya siz tamamen doğal olarak izliyorsunuz. Yani oradaki izlediğinize göre tepkiler veriyorsunuz. Haklısınız. Ama programın içindeki izlediğinizle bizim orada çektiğimiz, yaşadığımız durumlar farklı. Biz bize ne deniliyorsa bunu yapıyoruz. Bu kadar. Herkesin haberleri çıktı, ifşaları çıktı. Neden? Neden bunlar işte gün yüzüne getirilmedi? Neden bu yarışmacılar diskalifiye olmadı? Ben size isim vermeden bir sürü kişinin neleri var, neleri yok şeylerini sayayım. Kızlarda en popüler yarışmacı dışarıda sevgilisi olduğu çıktı arkadaşlar. Bu ne demek ya? Bunu neden siz elemediniz? Niye bunu kullanmıyorsunuz? Niye bu yarışmacı size fan kitlesi var, size izletiyor diye siz neden bu yarışmacının diskalifiyesini vermiyorsunuz? Haksa, adaletse, özgürlükse siz iyi bir programsınız, bunu yaparsınız. Birçok şey var. Konuşulacak, inanın oradaki insanlarla hakkında birçok şey var. Başka yarışmacının e, birçok haberi çıkıyor. İşte dışarıdaki hayatında yaptığı farklı meslekler, farklı işler çıkıyor. Ama bunlar diskalifiye sebebi olmuyor. Bunlar programda konuşulmuyor. Neden konuşulmuyor? Yani orası bir gerçek bir yarışmaysa, realist bir şovsa orası, neden bunları konuşmuyorsunuz? Neden bu kişilere siz yargılama yapmıyorsunuz? Oradaki işte yapımcılar olarak, oradaki editörler olarak. Birinin dolandırıcı olduğuna dair haberler çıktı. Karşı taraf açıkladı, konuşmaları sundu. Siz niye bunları susturuyorsunuz? Bu haberleri yapanları direkt susturuyorsunuz. Normal şartlarda böyle bir yarışmada dolandırıcı da dolandırıcı olduğu yani gösterilen kişinin de elenmesi gerekiyor. Ya da bir çete liderinin içinde bulunmuş birinin de bu programa alınmaması gerekiyor. İsmini, yaşını, soyadını yanlış söyleyen, yalan söyleyen insanların da bu programdan atılması gerekiyor. Ne yani? Hedef ben mi oldum? Ben orada sizin istediklerinizi yapmadım diye bana orada piyon muamelesi yapıp aa işte bize geçmişte söylemediği, ilk başta girerken söylemediği şeylerden kaynaklı biz bu programdan diskalifiye ettik deyip işin içinden çıkıyorsunuz. Beni orada insanlar bana bir sürü şeyler soruyor. Yok evlendim mi, boşandım mı, o, yüz, o mu çıktı? Abi ben evlenip boşanmadım. Hiçbir şekilde hiç kimseyle bugüne kadar, bakın yirmi bir yaşındayım, ne evlendim ne boşandım.
Geçmişte dair e, haberler olduğu için ben bu programdan işte sun, yani bu konuşulduğu için, haberler gün yüzüne çıktığı için programdan ben çıka- çıkartıldım. Lakin bu haberler ben programa çıkmadan girmeden önce vardı. Yani bile bile alındı. Anlıyor musunuz? Bile bile bu programa alındım bu haberlere karşılık istinaden. Sonrasında ise haberler kullanılarak beni programdan diskalifiye ettiler. Artık bundan sonra programda yokum. Haksızlık yapıldı. Evet. İmzaladığım sözleşmede bunları konuşma hakkım da yok. Buna da evet. Ama ben kimsenin kuklası değilim. Yani ben orada bir ay daha kalacağım diye, bir hafta kalacağım diye, orada işte bir miktar para alacağım diye. Örnek veriyorum, takipçim çoğalacak diye. Ben orada neden kendi karakterimin dışına çıkacağım ki? Bana adam orada laf söyleyecek, ben orada aa, editörler diyecek ki Furkan sus. Niye abi? Aa, o daha farklı lanse ediliyor. Bunlar hiç konuşulmuyor. Niye susacağım abi? Sen bizim programımızdasın. Biz ne dersek o. Böyle bir dünya yok. Dışarıda kim popülerse program onun üzerinden dönüyor. Kimin takipçisi daha fazla çoğalırsa program onun üstünden dönüyor. Yani derler ya, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Aynı o misal yani. <sighs> Bir dakika. Melisa Al yazmışsınız. Yayında mı? Herkes orada gerçek bir ilişki yaşamaya geldiğine eminim. İlk başta bu programa katılan ben ve diğer yarışmacı arkadaşlarımın, kızlar erkekler dahil, gerçek ilişki yaşayacağına istinaden geldiğine eminim. Fakat oradaki ben burada kurgu kurgu değil de diyemiyorum. Böyle bir hakkım yok. Yani siz orada izliyorsunuz, okey. İzlenilenin keşke yani gerçek olsa o izledikleriniz. Yani oradaki bizim <clears throat> hepimiz bazı şeylere bazı şeyleri söylemek mecburiyetinde kalabiliyoruz. Bazen denileni uygulayabiliyoruz.
Siz de bunlara rağmen, yani bunları görüp bizi yargılıyorsunuz. Ya da seviyorsunuz ya da düşman oluyorsunuz ya da yar, işte linçleyebiliyorsunuz. Bir yarışmacı o programdan diskalifiye oluyorsa ya programın işine gelmediği için olmuştur ya da söylenileni yapmadığı için. Kendinden ödün vermediği için. Sen birini diskalifiye ediyorsun, sebebini söylemiyorsun yani. Söyle abi sebebini. Niye söylemiyorsun? Şu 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 yüzden işte biz bu haberleri bile bile aldık ama bunu kullanmak istedik. Bunu bu yarışmacı kullandırtmadı. Biz de bu yüzden diskalifiye ediyoruz deyin. Cansine çanta almıyor. Evet, bir çanta sahnesi oldu. Benim orada en iyi anlaştığım erkek yarışmacı tamamen Sedat'tır. Yani Sedat seviyorum. İyi bir insan. Karakterinden ödün vermiyor. Serdar iyi çocuk. Onun hakkında da burada kötü bir şey konuşamam. O da orada söylenilenleri uyguluyor. Sedat'ın Tolga hakkında kime gerçek duygu hissediyor? Yani orada gerçek duygu hissetseniz de kimse kim, sizin oradaki hissettiğiniz duyguyu yaşamaya izin vermiyor zaten. Yani ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ben gerçekten en doğru olanı yaptım. Ben de onların söylediklerini yapıp dinleyip orada teşekkür ediyorum hediyeleriniz için. Söylenilenleri yapıp o evde çok güzel rol kesip en iyi şekilde oynayabilirdim. Ama ben bunu yapmadım. Ben oraya oynamaya gitmedim arkadaşlar. Ben neyse oydu. Buna izin verilmedi ama ben de bilseydim oyunculuk konuşacak orada, en iyi şekilde oyunculuğumu sergilerdim.